Korku deyince aklına ilk ne geliyor? Cehennem mi? Günah mı? Azap mı? Peki ya seni Allah'a yaklaştıran bir korku var desem? Evet, Kur'an'da geçen Allah'tan korkun ifadesi bizim bildiğimiz korku değil. Bu bir panik değil, bir farkındalık duygusu. Adı takva, yani Allah'ın hep seni gördüğünü bilerek yaşamak. Bir çocuk düşün. Annesi oradayken daha dikkatli olur. Saygı ve bilinç taşıdığı için. Evet, Allah'tan korkmak demek, onu kaybetmekten korkmak demektir. Merhametinden mahrum kalmaktan, affına uzak düşmekten. Yani bu korku bir yabancıdan değil, en çok sevdiğin birinin uzaklaşmasından gelir. Bu korku seni Allah'a yaklaştırır, kendinden soğutmaz. Peki Allah'ı sevmek ne demek? Sadece onu seviyorum deyip geçmek değil. Allah'ın affediciliğine, sabrına ve şefkatine güvenmek. Onun seni terk etmeyeceğine inanmaktır. Tıpkı bir bebek gibi anne kucağında kendini güvende hisseder ya, işte Allah sevgisi kalpte bu güveni oluşturan bağdır. O yüzden mesele şu değil: daha çok korkmalı mıyım yoksa daha çok sevmeli miyim? Değil. Mesele şu: Allah'tan öyle kork ki ona yaklaşmaktan vazgeçme ve onu öyle sev ki sınırlarını aşma cesareti bulma. Korku seni sınırlasın, sevgi de seni bağlasın. Korku saygıyı, sevgi de sadakati getirir ve ancak bu iki duygu birlikte olduğunda Allah'la sağlam bir bağ kurmuş olursun.